Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, Roblox oynuyoruz. <laughs> ee, bu arada Melon Sandbox videosu da dediğim gibi gelecek. E, gelmeyebilir. Tam emin değilim ama büyük ihtimalle gelecek arkadaşlar bugün de. Ee, şimdi arkadaşlar bugün Grow a Garden'da e, Karaambar Kamyoncular Derneği, yani benim e, bahçemi göstereceğim arkadaşlar. Siz de beni isterseniz followlayabilirsiniz arkadaşlar. ISNOWX Plays. Sanırım açıktı, follow, followlayıp e, girebiliyordunuz. Sanırım <laughs> çok iyi hatırlamıyorum ama eğer olmazsa arkadaşlar arkadaş eklerim. Sanırsam zaten sınırsız mı yoksa bin mi ne olmuştu? Bayağı artmış, arttırmışlardı arkadaşlık sınırını. Bana isminizi yaz, yazıp, yazıp arkadaşlar yorumlar kısmına belki eğer e, canım sıkılırsa böyle öylesine ekleyebilirim arkadaşlar. Siz gene de Roblox isminizi yazabilirsiniz. Belki birlikte yayında falan oynarız arkadaşlar. Bayağı veya ben sizin bahçenizi gezerim. Zaten oyunları biliyorsunuz. Bu oyunu biliyorsunuzdur. Çok oynanıyor zaten. Ya şu an üç milyon oyna, anlık oynama şeyi var arkadaşlar. Neyse başlayalım o zaman arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi bu arada daha çok Roblox gelmesini istiyorsanız ee, şey yapabilirsiniz. E, yorumlara yazabilirsiniz ve like de atabilirsiniz arkadaşlar. Ee, eğer istiyorsanız daha çok Roblox farklı Roblox'ta ya Grow a Garden ya da farklı oyunlar çekebilirim arkadaşlar. Eğer çok severse kalan <laughs> ben Sandbox'u bırak, bırakmam arkadaşlar. Ee, ama yani Roblox daha fazla atarım. İyileştiğinde falan gene Roblox atabilirim. Zaten yan kanala bir ara atıyordum, sonra gene bıraktım. Neyse. Evet, şimdi arkadaşlar başlıyorum. Şu şöyle iki iki devam bakacağım arkadaşlar. Şimdi burada bizim havuçlarımız var. Ben bunları süs olsun diye koydum. Ee, bir, bir tane <laughs> moonlight ve şu özel şey moonlight'leri falan alıyorum sadece. Bu normalde daha fazlaydı. Burası daha doluydu. Dop doluydu böyle her yer şeydi. Aa, bu arada şeylere bakalım arkadaşlar. Aa, bug egg gelmiş. En iyi egg gelmiş arkadaşlar ama bende para yok. Ben aldım zaten bug egg arkadaşlar. Keşke e, param olsaydı da. Şimdi seedlere de bakalım. Neyse bir şey yok zaten. Aynen bir şey yok gene. Eee... Neyse devam edelim arkadaşlar. Bakın burada bug egg'imiz var zaten. Burası, bu açık yarım saat önce falan çıkarttım. Eğer bunların bu videoda hepsini toplarız arkadaşlar. Satıp da eğer zaten egg'ler biliyorsunuz yarım saatte mi bir mi ne öyle sıfırlanıyor zaten. Ondan tekrar bakabiliriz. Neyse. Sonra yarım saatte bir sıfırlanıyor. Neyse o zaman arkadaşlar bakalım. Ee, şimdi burada grape'imiz var arkadaşlar. Üzüm şeysiniz. Sonra burada pumpkinler, e, karpuzlar var dediğim gibi. Burada moonflower'lar var sanırsam aynen. üç tane. Sonra burada dediğim gibi bug egg var. Sonra işte grape'imizin böyle ne olmuş? Moonlight olmuş arkadaşlar. Bunu alırım ben. Ee, sonra burada daffodil'imiz var. Bunlar da dediğim gibi süs zaten. Bunlar çok para getirmiyor. Ee, Sonra burada blueberry'lerimiz var arkadaşlar. Böyle duvar gibi örttüm. Sonra göstereyim ben zaten. Burada kaktüslerimiz var. Bazıları tam büyümemiş. Gördüğünüz gibi yeni ektim bazılarını. Böyle iç içe yapmayı seviyorum arkadaşlar. Zaten sıkışık olsun. <laughs> Evet, bakalım. Burada dediğim gibi kaktüslerimiz var. Şu bambuyu çıkmak için yaptım. Yoksa çıkma taktiğini bilmiyorum. Nasıl çıkı-, çık-, çıkılacak başka yani. Şu kaktüsleri keşke tırmanabilseymişiz. Sonra burada da eski şey var. Normalde bu yoktu. Bunu alacağım arkadaşlar. Ben hatta alayım şimdiden. Ee, buradan direkt şunlara çıkıyordum işte onunla. Sonra bu kaktüsleri buraya getirdim. Kaktüsler şurada bir yerdeydi normalde. Hop. Burada arkadaşlar işte ee, buradan çıkıyoruz. Burada kokonatlarımız var arkadaşlar. Kokonat üç tane. İşte dediğim gibi duvarları böyle örttüm. Burada bir tane daha kaktüsümüz var küçük. Süs olsun diye. Hem süs. Burada da bir tane daha kaktüsümüz var. Ben bunu unutmuşum şeye koymayı. Neyse koyarım ben onu. Hatta şimdi koyayım. Unutmadan. Aldım bunu. Şöyle koyayım. Tamamdır. Sonra arkadaşlar burada easter egg'lerimiz var. Önceki eventten kalma. Bunlar süs olsun diye kalıyor veya işte örnek veriyorum monitorsa bunları şeye götürüyorum. Şu ortadaki şeye. Ee, sonra burada iki tane mi üç tane mi? <laughs> Birisi yarım bir büyümüş. İki, iki tane tam büyümüş apple'ımız var arkadaşlar. Sonra burada bambular var. Bir tane daha grape var arkadaşlar şurada. Ee, bu tam duvar olmadı. Ben bu duvarları yapmaya devam ediyorum bu arada. Ee, sonra burada strawberry'lerimiz var. Bunlar da süs. Eğer dediğim gibi monitör hepsini alıyorum arkadaşlar. Ee, sonra e, arkadaşlar burada mango ağacımız var. Bu mango ağacımız e, da da işte mango <laughs> ağacını ne diyeyim, mango ağaçları, petleri de göstereceğim bu arada. Sonra süslemeleri falan da göstereceğim. Sonra arkadaşlar dediğim gibi easter egg'ler var. Bunu da almadım expand green şeyi. Daha büyütmedim yani. Burada birkaç tane daha blueberry'miz var. Aslında ben bunları buraya alıp şuralara veya şuralara koyabilirim arkadaşlar. Emin değilim ama bakarım videodan sonra. Dediğim gibi yani başka gösterecek bir şey yok. Burada da ufak tarla işte yani çok bir şey yok. Küçük tarla. Ee, başka göstermediğim bir şey yok. Şimdi süslemeleri göstereyim arkadaşlar. Süslemelerde de e, işte böyle şey var. E, oturma yeri gibi bir yer yaptım. Burada bir yerde meşale var. Onun, ha, şuradaki meşale var. Burada tahta oturma şeyi var. Keşke oturabilsek. Sonra burada da bir tane ışıklandırma var. Sonra arkadaşlar e, bu kadar yani. Burada <laughs> oturuyoruz. Sonra normalde ben bunu böyle yukarı böyle bir şey yer gibi yapacaktım ama çok üşendim yapmaya. Zaten uzun sürüyor arkadaşlar bayağı. Şunlar şeyin yenilenmesi. Egzotik yerinin. Egzotik miydi neydi? Ee, o yerin yenilenmesi çok uzun sürüyor. Hmm, öyle. Yani sonra petlerimi göstereyim arkadaşlar. Petlerde de Samira var. Rosie var. Squirrel var.
Ça ça var. Yani e, bir dakika lan. Bir dakika. <laughs> Ben buna çok saçma okudum. Bunu okudum, bunu okudum, bunu okudum. Şimdi söyleyeyim. Hey, Hedgehog var. Yani e, bunların hayvanın ismi. Hayvanın benim koyduğum ismi ben koymadım. Oyun koymuş direkt. Samira. Hayvanın gerçek hayattaki ismi Hedgehog. Türkçesini e, hatırlamıyorum. Squirrel tavşan gibi bir şeydi sanırsam arkadaşlar. Tavşan değil de tavşan değil de yani tavşanın benzeri gibi bir şey. Sonra burada da mail var. Bu kazan şey var ya arkadaşlar, kazıyor. Çok az para çıkartıyor ama şundan falan çıkarıyor. Yani çok önemli değil yani. <laughs> Ama gene çıkarıyor bir şeyler arkadaşlar. Bunun yaşı büyüdükçe zaten bu her zaman çıkaracak. Sonra bu da ne yapıyordu? Sanırsam he bu da şey yapıyordu arkadaşlar. Ee, neydi? Daha mı fazla yok daha fazla büyüten şu dikenli kaktüsleri, mangoları falan büyüten şu Hedgehog'tu. Squirrel'ı hatırlamıyorum. Neredesin Squirrel? Ha, ona bakalım arkadaşlar. Squirrel nerede lan bu? Oğlum ikisi ben kör müyüm? Ha buradaymış Allah'ım, buyda.
Buradaymış. Bir doy lan, doy lan, doy doy. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Bileyim şöyle. He. He arkadaşlar e, bu bu hayvan şey yarıyor. Mesela bir şey koydunuz arkadaşlar, bir tane seed koydunuz. O seed'i size siz, e, koyuyor ama yüzde iki buçuk şans arkadaşlar tekrar kalıyor yani. E, sizin envanterinizde kalıyor. Yani ikiye katlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Öyle bir şey. E, ama böyle büyük şeyler, pahalı şeylerde falan olmuyor. Yani daha az oluyor. Neyse. Sonra arkadaşlar e, işte ben şu anki hedefim arkadaşlar şu e, daha iyi şeyleri almak arkadaşlar. Bayağıdır bekliyorum. Ee, öyle. Şimdi arkadaşlar toplayalım. Şu bagegi alacağız arkadaşlar da. Beni niye ta buraya koydu? Şuraya koysa ya. Çok saçma. Neyse. Şöyle gidelim arkadaşlar. Bu arada bayağı uzun olacak video. Olsun, uzun olsun. Gidelim bakalım arkadaşlar. Ee, şu bug egg ne kadar? elli milyondu diye hatırlıyorum. Aynen elli milyon. yirmi üç dakikamız var. Şimdi ben hepsini arkadaşlar çok hızlı bir şekilde toplayalım. Sonra konuşuruz, bir şeyler yaparız. E siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Yorumlara yazın. Şu bug egg'den acaba ne çıkacak? Güzel kaliteli bir şey çıksın. Şunları da aldım ya. Yanlışlıkla şunları da aldım. Neyse. Koyarız arkadaşlar onu tekrar. Ucuz zaten. Hop. Çok pahalı alamıyorum arkadaşlar. <laughs> Şunları toplayalım. Şu özellikle şunu e, şeydekileri toplayalım arkadaşlar ya. Ama bu kokonatlar çok yavaş büyüyor. Ondan çok sevmiyorum kokonatları. Ve çıkması çok zor arkadaşlar şu şeye. Yani onun için de ay <laughs> onun için de e, yani şuraya kullanıyorum. Şu bambuları kullanıyorum. Ay, kaktüslere de ama kaktüsler de iyi para ediyor.
Hadi bakalım inşallah arkadaşlar bize yirmi beş milyon gelir yani. Çok bekletmedim normalde. Celestial falan, Celestial işte e, onlar bayağı iyi, parasını bayağı fazlalaştırıyor ama onlar da işte zor arkadaşlar şey olması. Bakın moonlitler falan var. Acaba moonlitleri satsam mı diye düşünüyorum ya. Bilmiyorum, emin değilim. Satabilirim. Ben niye indim ki? İnmeseydim. Ben de E bas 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 yapıyorum hep. Biraz karışık oyun ya. Ben yani zor bir yani şey nasıl desem. Oyun bir tık karışık. Başta da yani oyunun ilk başladığında şeydi, daha basitti. Yani karışık bir oyun arkadaşlar. Hop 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 alayım. Yani Roblox oynayanlar illa bu oyunu bir kere oynamıştır. Zaten oyun daha yeni çıktı ama yani yeni yeni Rob işte Roblox'u şu an oynayanlar <laughs> konuşamıyorum. Roblox'u şu an oynayanlar yani oynamıştır, illa bir denemiştir. Sevmediler, sevmedilerse e, sevmişlerdir. Sevdilerse bağımlı olmuşlardır yani. Çünkü oyun baya güzel. Şu grape'ler alalım. Grape'ler zaten en fazla para verenlerden bir tanesi. Eskiden en fazla para verendi. Heh, evet oldu. Şimdi doldu. Oldu mu? <laughs> Hemen gidelim. Keşke shift olsa bu oyunda ya. Koşam, koşmak çok, yani yürümek çok sıkıcı. Hemen bir sorarım. Ee, take al. Hadi bakalım. Hepsini alsın. Oo. Evet. Yeni şey geldi arkadaşlar. Kivi. Bakalım bu ne işe yarıyormuş. Hemen bakalım. Şimdi bir tanesini çıkartacağız şimdilik buradan. Şunu ne yapalım? Bunu bir alalım. Alabilir miyiz? Keşke direkt envanterimize bakabilsek. Arkadaşım gelir misin? Bakın ne işe yarıyormuş. Her altmış saniyede e, bir tane Ege gider. Yok. Ege, Ege gider. E, yani şey süresi en çok, açılma süresi en çok olan Ege gider. Zaten benim bir tane buna gidecek her altmış saniyede. Ve e, yirmi beş yirmi san, gelir yirmi beş saniyesini alırmış. Yani öyle bir şey. Aynen. Güzel bir şey aslında. Bu, bu mu kalsın? Ya da şunu mu alalım ya? Bir dakika arkadaşlar. Tekrar şunu şöyle yapayım. Şu çerçeve güzel aslında. Yani A F K kalırsak iyi para çıkarabilir, çıkarabiliriz ondan. Samira. Güzel arkadaşlar ya. Çok zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü bu geg zaten çok şey. Ne oluyor be? He bir de e, bunları alırken bazen şey oluyor. Acaba o şeylerden mi geliyor bilmiyorum. Ha bakın yanına gitti. Ha değilmiş. Ama yirmi saniyesini alıyormuş. Bence güzel. Acaba biz oyunda değilken de alıyor mu? Eğer alıyorsa. Aa bakın gitti. Bakın müzik söylüyor. Bakın yirmi beş saniye daha hızlandırdı. Aynen. yirmi beş saniye boyunca hızlandırdım yoksa yirmi beş saniye, aynen yirmi beş saniye gitmiş. Evet bence güzel arkadaşlar ama oyunda değilken oluyorsa çok çok daha güzel.
Zaten bu oyunda off- offline da şeyler oluyor biliyorsunuz. Bilmeyenler bilmeyenlere söyleyeyim. Zaten oyun bu yüzden çok e, popüler oldu. E, neyse şu şeyleri aldık bu arada. Bizim envanter doldu sanırsam. Hemen satalım. Evet. Aa, çok az para geldi ya. iki milyon ne abi? Keşke Cluster Master olsa ya. Onlar çok iyi çünkü arkadaşlar. Büyük ihtimal gitti bagek. Tüh be. Neyse arkadaşlar ya ne olacak? Ve yani neyse illa bir yerden de illa çıkar. Bir tane bagegimiz var zaten. İki tane olsa iyi olurdu ama yani neyse zaten hayvanlarımız güzel ya, bence güzel. Kötü olsa biraz üzülebilirdim ama hayvanlarımız güzel şu an, işe yarıyorlar. Ama bir tek şu az para çıkartıyor ama olsun. Ha bakın tekrar yardımcı oldu. Evet bayağı işe yarıyor. yirmi beş tane yirmi beş tane yani her bir dakikada gidiyor arkadaşlar. Hatta bunu böyle iyice beslersek yani iyice level attı. Allah yanlışlıkla şey yaptım ya. İyice bunu beslersek e, şey yaparsak her elli saniyede falan gidebilir yani daha da güçlenebilir. Bu ilk yaşlarında böyle bir de. Daha böyle büyük yaşlarda daha güçlü olur arkadaşlar. Ama ben şu şey olayı çok sevmedim ya. Çok yavaş. Yani bunları beslemek çok uzun sürüyor arkadaşlar. Mesela bakın bunun şeyi bile dolmuş. Ne yapalım? Aa, yağmur başladı. Ne yapalım arkadaşlar? Şuradan en fazla kilosu olan kokonatlar oluyor. Ama kokonatlar da çok yavaş büyüyor. Baksanıza arkadaşlar hepsi küçücük. Aynen. <laughs> Bunu beslesek <laughs> çok iyi. Ya besleyecek bir şey yok. Baksanıza şunu besle, besleme desem küçücük bir şey. Böyle büyük bir şey bulalım. Bir kiloluk. Bir kiloluk. Ha, Easter egg'ler mesela. Bunlar iyiymiş. Buna feed diyelim. Bakın çok çok az arkadaşlar. Kokonatlarla iyi besliyoruz ama bu zaten common muydu? Uncommon muydu? Neydi? Kötüydü bu zaten. Aynen. Keşke buradan da bakabilsek. Bakamıyoruz abi. Çok saçma ya. Yani uncommon veya common'du arkadaşlar o. Yani zaten çok güçsüz bir şey ama gene de şey yapamıyoruz. Zaten bu en güçlü legendary falan bu. Legendary sanırsam buydu. Veya bu legendary'ydi. Bu zaten yeni çıkarttık. Yani legendary zaten beslemek aşırı zor arkadaşlar. Mesela buradan koskoca meyveyi aldım bakın. Ee, feed diyorum buna. Bakın bu yüzde üç. Aynı gibi. <laughs> Aynı gibi ama yani daha zor. Daha zor arkadaşlar. Ben koskoca coconut vermiştim bir tanesine. Yani yüzde sıfır nokta iki bine do do doğdu ya. Çok saçma ondan dolayı. Şimdi sell stuff'tan hepsini satalım mı? Bizde money var mı? Money yoksa sell my inventory. Güncelleme gelecek iki saat sonra da arkadaşlar. İsterseniz güncellemeyi de gösterebilirim. Evet, yorumlara yazabilirsiniz. Neyse. Şu mangoları almadık bu arada. Mangolar da iyi para veriyor. Nadir bir şey mango zaten. Her tarlada yok.
Abi ben şanssız olduğumu düşünüyorum. Hep baktığımda yani bomboş şeyler var. Ya seed pack'lerden aslında genelde çıkarıyorlar. Ama seed pack'ler de yapması çok zor arkadaşlar. Keşke şu yerde satılsaydı seed pack'ler. Bak Kiwi gene yardım ediyor. Acaba online offline da yapıyor mu ya? Çünkü offline bu yapmıyor diye biliyorum şu Totoşa'dan. O yapmıyor diye biliyorum. Yapıyor mu yapmıyor mu diye bilmiyorum ama emin değilim. Aga be bagek. Divine'miş. En iyisi şu Dragonfly çıkarsa <laughs> ne şey olurum oğlum. Dragon bu, bundan Dragonfly çıksa var ya, bu burası full bagek, bagek olsun vallahi şey olsun ha. Yani ee, helal ederim hakkımı. <laughs> Yani nasıl desem. Neyse şu şeye bakalım arkadaşlar. Şu mu şu ne oldu lan? Ay görevlere nereden bakıyordu? İyice karıştırdım ya. Heh. Plant beş pumpkin seeds. Ha, hep Dragon Fruit göreve geliyor. Bende Dragon Fruit yok ya abi. Bende Dragon Fruit yok. Keşke böyle görevler gelmese. Çünkü hiç çıkmıyor arkadaşlar. Hep bakıyorum Dragon Fruit hep görevi geliyor. Baksanıza hiç yok. Pahalı zaten. Robux'u da çok pahalı. Nadir olduğu oradan belli. Bakın mango var. Mango ile Dragon Fruit artı birkaç tane kaktüs. Hep kaktüs çıkıyor bana. Bir sürü kaktüsüm var. Yani grape çıkıyor abi. Neden Dragon Fruit çıkmıyor hiç ya? İki tane grape çıktı. Bu Dragon Fruit'ten hiç çıkmadı. Ben görmedim çıktığını. Çok saçma. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı unutmayın. Ee, böyleydi tarlam. on üzerinden kaç puan veriyorsunuz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Ben de her şeyi yorumlara yazdım. Bu arada arkadaşlar ee, yorumlara yazabilirsiniz. Bunu da yorumlara yazın arkadaşlar. Bunun adı ne? Bunu yorumlara yazın. Bu ne bu? Neden bu kadar büyük? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu nedir böyle? Yorumlara yazın. Bu, bu adamın ismi ne? Yorumlara yazın. Bu adamın ismi ne olsun? Yorumlara yazın. Bunu, bunu da Türkçesini çevirin arkadaşlar. Yorumlara yazın. <laughs> Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.